Şu gurbetin muhanneti ne çokmuş. Yar gibi sorulur, yaralar açar. Diller ya hançer ya zehirli okmuş. Varında görülür, yoğunda kaçar. İşinize gelir mi bilmiyorum ama ben iman ile yoğrulmuş ülkücü arıyorum. Lazımı samimiyet ne boyu, posu ne en. Allah için doğrulmuş ülkücü arıyorum. Cinsiyeti fark etmez, yüreği ola er. Yüksünme, şekvası yok. Serden geçen has nefer. Hedef rızayı bari, gayriye etmez sefer. Kızıl elma çağrılmış ülkücü arıyorum. Ozan İlhami Erdoğan'ın bir şiirini okuduk. Allah razı olsun ondan diyoruz. Dünkü kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Dün ırkçılık konusunu işlemiştik. 12. bölümdeyiz. TÜRK-İSLAM Ülküsü Seyyid Ahmet Arvasi hocamızdan, Allah ondan da razı olsun. Kabri cennet, ruhu şad olsun diyoruz ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla deyip bugünkü okumamıza devam ediyoruz. İçtimai ırk kavramı birleştiricidir. Biyolojik ırkçılık parçalayıcı, bölücü bir karakter taşıdığı halde içtimai ırk birleştirici ve bütünleştirici bir özellik taşır. Kimse biyolojik ve verasetini tayin iradesine sahip değildir. Ama içtimai ırk tercihe açıktır. Aynı tarihe, aynı kültüre, aynı din ve ülkeye sahip insanlar arasında kan ve soy birliği şuurunun güçlenmesine yol açar. Kendi içine kapanan dar bölge, aşiret, tabaka, etnik gruplar arasında evlilik köprüleri kurarak milli şuuru güçlendirir. Bütün Türk tarihi boyunca aşiretler ve beylikler arasındaki çatışmaları yumuşatmada bu yol pek çok kez denenmiş ve faydalı olmuştur. Görülüyor ki içtimai ırk ve millet, devlet güçlendi. Millet ile devlet güçlenir. Oysa milletler arası evlenmelerin teşviki milli şuuru çökertmekle kalmaz. Yani milletler arası evlilikler Bunları teşvik edersen milli şuuru sadece çökertmekle kalmıyor diyor. Kozmopolitleşmeye yol açar. Üstelik milletler arası bağların güçlenmesine de sebep olmaz. Avrupa'da asırlar boyu hanedanlıklar arasında evlilikler Avrupa'ya birlik ve bütünlük getirmek yerine çok karmakarışık problemler ve çok kanlı savaşlar getirmiştir. Hiçbir millet kozmopolitleşmeden fayda görmedi ki insanlığın fayda gördüğünü savunmak mümkün olsun. İnsanlık bir aile ise milletler bunun şahsiyetlerini korumak isteyen ve inkar edilmeleri imkansız birimlerdir. Tarih milletlerin kolay kolay yok olmaya rıza göstermediklerini, aksine çok çetin direnişlere başvurduklarını kaydeder. Bu sebepten Fransızların Fransızlıktan, Almanların Almanlıktan, İngilizlerin İngilizlikten vazgeçerek ortak bir Avrupa milleti meydana getirecekleri iddiası milletler arası savaşın çok kurnazca planlanmış propagandasıdır. Bunun gibi ABD ne ABD ne Sovyetler Birliği gerçekten birlik olabildiler. Yani Avrupa Birliği diyor ya, ABD Birliği, yani birlik var, gerçekten birlik olabildiler mi diye soruyor. Evet, ne kadar doğru. Allah razı olsun. Orada açık veya gizli devam eden milletler arası savaşın bütün izlerini daima göreceksiniz. Biz bu sebepten milletler arası karışmanın karşısındayız. Fakat bir millet içinde bulunan bölge, aşiret, tabaka ve etnik grupların kendi aralarında kaynaşmasına yol açacak evlenmelerle içtimai ırkın güçlendirilmesinden yanayız. Hiç şüphesiz Türk içtimai ırkı içinde eriyen, asırlarca kız alıp verecek Türk içtimai ırkına katılan, Türk tarih, kültür ve ülküsünü benimseyen, gönlünde başka bir milletin özlemini taşımayan, Türk devlet ve milletiyle kader birliği eden herkes Türktür. Bu sebepten içtimai ırk kavramı biyolojinin değil, sosyolojinin konusudur. İçtimai ırk kozmopolitleşme önler. Tarih, kültür ve din ülkü bağlarına bir de soy ve kan birliği şuurunu katar. Dinimiz ırklar ve milletler arası evlenmeyi yasaklamamıştır fakat teşvik de etmemiştir. Daha doğrusu millet çocuklarının kendi aralarında evlenmelerini teşvik etmeyi men etmemiştir.
Zaten bizim tezimiz münferit birkaç olayla ilgili değildir. Milletlerin kitle halinde yabancılarla evlenmelerinin tehlikelerine işaret etmek istiyoruz. Yabancı ülkelere giden aydın ve işçilerimizin bu konuda korunmalarına ihtiyaç vardır. İnsanlık, milletler ve tarih. İnsanlık mücerret bir kavramdır. Milletler ise müşahhas gerçeklerdir. Milletleri doğuran coğrafi, tarihi, kültürel, ekonomik, biyolojik, psikolojik ve politik pek çok sebep vardır. Bunları etkisiz bırakmak ve inkar etmek mümkün değildir. Milletler yoktur demekle milletler yok olmazlar. Milletler olmamalı idi demekle tarih bilmemek demektir. Milletler çağı kapanmıştır diyenler ise şu anda dünyada cereyan eden milli bağımsızlık savaşlarını gerçekten göremiyorlarsa kör olmaları gerekir. Milletler inkarları imkansız birer objektif ve sosyolojik gerçeklerdir. Tarih bize millet ve milliyet gerçeğini inkar ve ihmal eden akım ve hareketlerin millet ve milliyet gerçeğinin sert tokadını yediklerini ve bunlara ters düşen teori ve aksiyonların gerileyip yenildiklerini göstermektedir. Bütün beynelmilelci, internasyonalist akımlar milliyetçilik gerçeği karşısında yenik düşmüşlerdir ve yenik düşeceklerdir. Milli şuurun gücü ancak ona tecavüze kalkışıldığı zaman anlaşılır. Bu sebepten internasyonalistler milliyetçiliğe doğrudan doğruya saldıramadıkları zaman o milletin samimi milliyetçilerini lekeleyerek bertaraf etmeye çalışırlar. Üstelik riyakarca demagojilerle kendilerini gizleme yoluna başvururlar. Bugün yeryüzü haritası, beşeri tablosu ayrı ayrı kültür daireleri etrafında organize olmuş içtimai ırklardan yani milletlerden ibarettir. Bu durum yalnız bugünün gerçeği değildir. Tarihin en eski çağlarından beri müşahede edile gelmektedir. Tarih ve kavimler tarihidir. Bugün yine durum aynıdır. Yeryüzünde milletler vardır, insanlık bunların umumi adıdır.
Yüce ve mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bu husus şöyle anlatılmıştır. Estağfirullah. Ey insanlar! Biz sizleri bir erkekle bir kadından yarattık ve birbirinizle tanışasınız diye size şubelere, ırklara, milletlere ve kabilelere ayırdık. Hucurat Suresi ayet 13 diyoruz ve Türk milliyetçilerinin zaferi başlıklı yazımızı okuyoruz efendim. Son makalemiz bu. Bugünkü okuyacağımız. 3 Mayıs 1944. Türk milliyetçilerinin bayram ilan ettiği gündür. Oysa bu tarihte bir avuç Türk milliyetçisi çeşitli tertip ve iftiralarla tutuklanmış, tabutluklara konmuş, böyle acı bir günün bayram olarak kabulünü burukluğunu bugün daha iyi anlıyoruz. İnsanın heyecan hayatı iki temel duygu arasında dolaşır. Haz ve elem. Psikologlara göre haz gevşeme ritmini, elem ise gerilme ritmini ifade eder. İnsanlar gevşemeyi temin ettiği için hazı severler. Gerilme doğurduğu için elemden, üzüntüden kaçarlar. İnsanların büyük çoğunluğu çok defa küçük hazlarda mutluluk arayarak yaşamak ister. Büyük hazlara ve mutluluklara talip değildir. Çünkü büyük hazlar ve mutluluklar ancak büyük ıstırap ve acılara katlanmayı elde edebilir. Hangi büyük eser, hangi yüce dava vardır ki ıstırapsız ve gözyaşı dökülmeden kazanılmıştır? Yüce Peygamberimiz mukaddes İslam'ı zafere ulaştırmak için ne büyük zahmetlere, acılara katlandı. Bize şanlı bir tarih, muhteşem bir kültür ve medeniyet, sarsılmaz bir devlet ve millet şuuru kazandıran şerefli ecdadımızın çektiği ızdırabı, akıttığı mukaddes kanı ve döktüğü alın terini, sarf ettiği göz nurunu bilmiyor muyuz? Yalnız Çanakkale şehitleri için mustarip ve mukaddes analarımızın akıttığı gözyaşları Nisan bulutlarını utandıracak ölçüde değil miydi? Evet, büyük zaferlerin, büyük mutlulukların bedeli büyük ızdıraplardır, büyük çilelerdir. Çileyi ve ızdıraba talip olmayanlar büyük mutlulukları tadamayacaklardır. Bir atasözümüzün de dediği gibi külfetsiz nimet olmaz. O halde hemen belirtelim ki külfetsiz nimet arayanlar İddiaları ne olursa olsun birer tufeyli ve beleşçi parazittirler. Bunlar kendilerini büyük davalara adamış yiğit ve idealist kahramanların kanlarıyla beslenen tahta kurularından farksızdırlar. Biz yakın tarihimizde müşahede ettik ki Türk milliyetçilerinin çile ve ızdıraba düçar olduğu dönemler Türk milli şuurunun yeni bir zaferini müjdelemektedir. Muzdaripler, mazlumlar ve mağdurlar çoğalıp Türk milliyetçilerinin saflarını takviye ettikçe hareketin aşk ve hararet potansiyeli de artmaktadır. Milliyetçilik duygularının tipik bir özelliği vardır. Tehlike ile karşılaşmadıkça kendini fazla hissettirmez. Milliyetçilik duygusu tehlike olmadığı zamanlarda kovandaki barut kadar sessiz ve uysaldır. Fakat ona ateşle veya darbeyle yaklaştınız mı size mahiyetini ve kudretini gösterir. Bu durum pek çok milliyetçilik düşmanı, beynelmilelci gafillerin ve bölücü millet düşmanlarının feci şekilde yanılmalarına sebep olmuştur. Birçokları sahipsiz bir arsada buldukları bombayı oyuncak sanarak taşla keserle kurcalarken patlamasına sebep olmakla kalmayıp ne olup bittiğini anlamadan mahvolup giden kimseler gibi helak olmuşlardır. Milliyetçilik tarihin en büyük gerçeğidir. Çağımızın en güçlü hareketidir. Milliyetçilerin ıstıraba ve çileye düçar olduğu dönemler devlet ve millet düşmanlarına felaket, felaket dostlarına ise saadet getirmeye vesile olmuştur. 3 Mayıs Türkçüler Bayramı bu demektir arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Yarın buluşmak üzere 13. bölümde sosyal sınıflar ve milliyet gerçeği. Arkadaşlar buraya kadar insanı inceledik. İslam'a göre insan ne demektir? Çünkü ülkücülük insana değer veren, insan sevgisiyle yoğrulmuş bir harekettir. Onun için şimdi yavaş yavaş Türk İslam ülküsünün ne demek olduğu noktalarına doğru yürüyoruz. Bizleri takip etmeye devam ediniz. İnşallah güzel hizmetlerimize devam edeceğiz.
Ülkücünün çilesi, ülkücülerin çilesini Galip hocamızdan öğrendik. Çileli bir hareket olduğunu. Allah razı olsun. Şimdi Dündar Taşer ağamızın Devlet dergisinde zaman zaman yazdığı yayınları onun ölümünden sonra Mesele isimli kitapta toplanmıştı. Bunu anlatmıştık. Bundan da okumalarımıza devam ediyoruz. Ülkücünün çilesini bitirdik arkadaşlar. Tekrar Allah'a emanet olun.